Başkanımızın da. Öncelikle ben yine her zamanki hikayeme döneyim. Müdavimlerin kuruluşu yirmi Aralık iki bin on bir'dir. altı kişiyle yola çıkılmıştır. Kurucularımızdan birkaç tanesi buradadır. Daha sonra sayımız e, gün geçtikçe artmıştır. Birkaç sene içerisinde normal e, kayıttaki sayımız seksen sekize kadar çıkmıştır. Ama yani telefon kayıtları şunlar bunlar. Ama böyle e, aylık toplantılarımız yirmiden aşağı çok nadiren düşmüştür. yirmi otuz arası. Bugün de katılıp beni memnun etti. Bu artık kazdan mı oldu, seçimden mi oldu bilmiyorum. <laughs> Ama şu var ki yemek olduğu zaman yemek olduğu zaman biraz daha fark ediyor bu toplantılar.
İyi gaz verdin valla. Tatlıdan. Biz gaza geldik. yirmi beş yirmi altı kişi katılmış. Haliyle.
Yeni yönetim hani yemeğe tabii biraz daha önem versin. Biz vermeye çalıştık. Bazen yemekli oldu, bazen yemeksiz oldu ama bayağı da bir et yedik yani. Bizim dönemimizde. Kuzular, kazlar maşallah hala da devam ediyor. Söz veren arkadaşlarımız var. Biz de dahil olmak üzere. Mesela bundan sonraki ilk faaliyetimizde yirmi Aralık'ta güveç yenecek. İşte onları Oktay, bilmem Erkan, Mehmet Ateş üçü güveç yenilecek. O da güzel bir toplantı olacak. Yeni başkanın ilk toplantısı olacak vesaire. Bu arkadaşlığın ben devam etmesinden yanayım. Bazen böyle WhatsApp'ta yazılar, paylaşımlar oluyor. İşte kırgınlıklar, ayrılıklar tamam olabilir ama e, şey yapılmasın yani devam ettirilmesin. Ben gelmem, ben dönmem. Ya arkadaşlar vallahi para versen, trilyon versen şu, şu bulamazsın. Hiç dünyada yok. Örneği yok. Şimdi ben diyorum ki anlatıyorum ya böyle bir arkadaşlığımız var. İşte biz toplanıyoruz şöyle diyor. Ya nasıl topla? Affedersin kıçınız ne başınız ne? Bir telefona nasıl toplan? Toplanıyorum kardeşim. Bu kadar basit. Gönül işi yani. Şurada bak yolunu şaşırıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, gidiyoruz Sarmaşık'a doğru, bilmem nereye doğru. Ama geliyoruz yine burayı buluyoruz. Bura biz için. Niye? Arkadaşlarım burada. Kimse olmazsa benim burada ne işim var? Yani demek istediğim kıymetinin bilinmesidir. Ama başkandan da her şey beklenmesin. Başkan yedi yirmi dört bu işin başında olacak diye bir şey yok. Senin başın ağrır. E ben gelmiyorum dersin. Başkan her faaliyetin var. Onun da başı ağrır, onun da çoluğu çocuğu vardır. Yani bütün zamanını ayırmasını beklemek yanlış. Ama biraz daha tabii bir şeylerden evle kavga çıkar. Hepimiz evliyiz, bekarımız kalmadı. Bekarımızı da verdik. Benim dönemimde mutlu olaylarımız da oldu.
En büyük icraatlardan biri. İcraatlarından biri.
En büyük icraat.
Ee, şey e, üzüntülerimiz de oldu.
Aynen.
Şöyle üzüntülerimiz oldu.
Mehmet Ateş gerçi önceydi ama annelerimizi kaybettik. Üç tane annemizi kaybettik. Mehmet Ateş de sayarız dört tane. İşte İsmail Emre gelecek. O biraz geç gelecek.
İsmail Kaymaz.
İsmail Kaymaz arkadaşımız burada. Tekrar onlara başsağlıklarını diletiyoruz. Fatih Şahinbaş arkadaşımız. Böyle de bir şey oldu. Bu Allah'ın takdiri. Bekarımızı evlendirdik. Az önce çok mutlu olduğunu söyledi. Biz de memnun olduk. Ee, doğum günleri paylaşıyor. Allah razı olsun. Biz paylaşamadık böyle bir doğum günü ama arkadaşımız paylaşıyor. Ne güzel bir evlilik.
Güzel.
Allah daim etsin.
Ağzı kulaklarında var ya.
Sonra efendime söyleyeyim. Şu voleybol işi oturdu. Voleybola devam edilmesinden yanayım. Biz her ne kadar maç yapmasak da artık biz de maç yaparız belki yani. Kilo verdik, bilmem ne yaptık. Ondan sonra efendime söyleyeyim, daha ne söyleyeyim. Öğretmenler Günü'nün kutlanmasından yanayım. yirmi dördünde ama illa yirmi dört olacak değil. yirmi yedisine İsmail burada mısın?
Müsait.
Bir yer ayırıyor öğretmen arkadaşlarımızı.
Önce karılarını doyuralım.
Öğretmenleri de kutlayalım, esnaf da kutlayalım.
Önce karılarını.
Bir de normal memur da kutlayalım. Yani benim projelerim arasında bunlar vardı ama inan anca bu kadar yapabiliyorsun arkadaş. Her şeye gücün yetmiyor, olmuyor yani.
bir Mayıs'ta iki günü kutlayalım o zaman.
Zaman ayıramıyorsun. Allah'a şükür bütün toplantılara katıldım. Başkan olarak on iki tane toplantı yaptım.
Devam et o zaman.
Bu seksen dördüncü toplantımızdı. İnşallah yüzüncü toplantıyı kendine has bir şekilde yaparız. Onun da bir adı olur yani. yüzüncü toplantı deriz.
Sizi organize edin, ben müsait olsam gelirim.
O dönem başkanın çok şanslı olduğunu düşünüyorum.
Bundan sonra
Ee, meşale falan yakarız, bir şeyler yaparız. Ee, bulursak havai fişek atarız, patlatırız.
gazeteye verelim.
Gazete de olur, basın da getiririz yerine göre.
Ya da fotoğrafları veririz basına.
Başkanlık seçimlerine adaylarımız var. Bekir Akman kardeşimiz aday adayıdır ama aday olacağını da düşünüyoruz. Bir gün onun memleketine de gidebilirsek bir çıkartma yapalım. Öncesinde tabii aday belli olmadan. Belli olduktan sonra gitmişin ne olacak?
Aslında tabii tabii.
Yine git de yani. Öncesinde gitmek daha iyi.
Eğer aday olursa da iyi olur, böyle bir turlarız oraya.
Adaylıktan sonra tabii ki her zaman yanındayız ama öncesinde de yanında olmalıyız. Ee, efendime söyleyeyim. Ee, başka ne diyeyim bilmiyorum ki. Hüsamettin Başkanımı da çok seviyorum. Şu anda beni çekiyor.
Allah razı olsun.
Bizi çekiyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz de seviyoruz.
Buyur başkanım, biraz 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 nefes
Tamam başkanım hemen.
Ayvayı yedi başkan.
al.
Azıcık
Başkan nefes
Şimdi adam ayvayı yedi bak, ayvayı yedi.
nefes açılsın, nefes açılsın.
al.
Nefes açılsın başkanım.
Gönder abi.
Tamam.
Yani gönüller, gönüller bir olsun bak.
Sağ tarafa doğru gönder.
Kerim kardeşimize teşekkür ediyoruz. Yerini bize açıyor her zaman.
Bekir Akman.
Ahmet Kunduz. Allah razı olsun, şu anda mekanındayız. Fatih Şahinbaş her zaman buyurun de. Yani sabit bir
Al abi, al abi, al abi, al abi, al abi. Al abi, al
Sezai'ye de ver lan.
yerimiz yok ama inanın hiç zorluk çekmedim.
abi. Al abi. Al abi, al abi, al abi.
Yani
Gerek yok.
Bir yerle
Sabit yerimiz yok ama zorluk çekmedik.
Vay yavrum.
Yani niye?
Yer konusu.
Her seferinde Allah yardım ediyor arkadaşlarımız yani bir şekilde çünkü gönlüne.
Ayıp la senin yaptığın. Üç tane de yemek yedin.
Onun için inanın inanın gidiyor yani böyle.
Davet
Ayvayı tutuyor doğru bırakıyor.
Ha biraz evle şey olabilir işte her gün mü toplantı ya bu hepimizde var kardeşim yani kadın milleti biliyorsunuz şimdi bunu anlatmaya gerek yok yani.
Cidden çok ayıp. Rıza'yı aldın mı? Ben sen onu daha da ayıp.
O kadar herkeste var yani.
İsmail toplantının içine hayvanlar
Ha.
Ayran İsmail.
ektin yani kaynattın toplantıyı.
Ya bu hayvanın ne işi var?
Yedim ben.
Tamam mı?
Ne işi var?
Tamam başkan. Biraz nefes al diye yaptık ya.
Tamam tamam.
Yalnız Levent Sarı, Levent Sarı'ya bugün
Yönetim ağzına verdin birer tane.
Evet.
aynı böyle gençlik günlerimde olsaydı
Yemeğim yok mu?
Sopayı çalardım.
girişecektim. Anlatayım onu arkadaşlar.
Anlatma ya, onu çekiyor ya.
Video çekiyor,
Çekiyor,
Şimdi
video çekiyor, video çekiyor, video çekiyor.
anlatma ya.
bir adam yemin etmeyecek. Yemin ederse onun diyeti olur. Yemin etmeyin arkadaşlar. Yani yemin emin olmadığınız bir şey yemin etmeyin.
Kameraya çekiyor ya, anlatma ya.
Çekiyorsa çeksin burada yabancım var ya. Nereye vereceğim ben?
La şunu kapat Allah'ın izniyle kapat.
Kılıçdaroğlu izlesin ya istersen.
Kanal, Kanal on dokuza vereceğim abi.
Ha, bana olur.
Ha. Hı.
Şeye versen onu.
Levent'im.
Sendikalı yönetimine ver.
Seçim bitti. Dedim sağ ol, Allah razı olsun.
Yemin etme. Yemin iyi bir şeydir.
Ben buradayım.
Şimdi bu arada
Ziyaret onu nerede
Tekin Başkan'a verin.
İsmail abi şurada dursa da sorarsa.
yayınlayacağım diye. Tamam başkan. Hadi bay.
Tekin Başkan.
Gel Emre.
Emre geldi mi? Oktay da geldi mi?
Bir ses geliyor mu?
Emre de kurucu üyelerdendir arkadaşlar. Emre, Abdullah Karaca,
Gönder.
Saat
Mehmet Ateş,
Gönder.
yarım saatte geliyorum diye.
Sedat Tomuk.
Çay nerede?
Kaç kişi saydık?
Derdi, derdi ne?
Gelecek diyorum ha.
Osman.
Gönder kilitledin gönder.
Kapatıyor bir şeyi.
Fettah var mıydı?
Dur.
Sorun olur mu gibisine sormuş.
Bekir Demir vardı.
O da demiş ki ben demiş
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Başkan seçilirken çek.
Al. Ha.
Tam tersine şimdi.
Levent dedim öyle.
Kapattım.